Kanalımda bugün sizlerle diyetleriniz için de gayet uygun, hafif, sağlıklı ve lezzetli pırasa kavurması tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınıza açıklamalarda da her aşaması yazmakta. Soğan ve pırasamızı yıkayıp doğruyoruz. Soğanı piyazlık doğradım. Pırasayı halka halka. Zeytinyağını bir tencere içerisine alıyoruz ve soğan ve pırasaları kavuruyoruz. Yaklaşık 10 dakika kavurduktan sonra yıkayıp süzdüğümüz bulguru da ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Sonrasında sıcak suyu ilave ediyoruz. Tuzunu, karabiberini ekliyoruz. Nar ekşisini de döküp karıştırıyoruz. Kapağını kapatıp suyunu çekene kadar kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Ardından ılık ya da soğuk şekilde nasıl isterseniz servis edebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Sadece dinlendirmeniz yeterli. Sarımsaklı yoğurdu hazırlıyoruz. Zeytinyağını pul biberle rengini verdiriyoruz. Servis ederken önce pırasa, sonra sarımsaklı yoğurt, en üstüne de pul biberli zeytinyağını gezdiriyoruz. Yapmamız gerekenler bu kadar. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.